Tamam, kayıttayız.
Merhabalar benim canımın içinin içinin ta içi sevgili takipçilerim. Geçen hafta ilgiyle izlediğiniz Kadınlar Gözünden Erkekler videomuzun tam tersini çekiyoruz. Bu haftada erkekler gözünden kadınlar videosu çekiyoruz. Hazır mısınız? Çünkü ben çok hazırım. Gel benimle. Evet, benim canımın içinin içinin takipçileri. Şimdi genç kızlar ekran başına, çünkü yanımda şahane bir konuğum var. Şahin Beyciğim.
Mangal bizim işimiz.
Bu arada kolay gelsin, misler gibi de kokuyor. Şahin Bey, size bir şey sormak istiyorum. Bir kadında sevmediğiniz böyle öf ay gıcık oldum tahammül edemiyorum dediğiniz özellikler var mı?
Çok konuşması.
Şahin Bey'den gerçekten kendine göre böyle net bir cevap aldık. Çok teşekkür ediyoruz kendisine ve biz gidiyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Gel gel. Şöyle şöyle git. Aa, kim var burada? Efendim, karizmanın ta kendisi be. Karizmanın ta kendisi. Mehmet Bey. Mehmet Beyciğim, size bir soru sormak istiyorum kameraya şöyle lütfen. Ee, kadınlarda tahammül edemediğiniz özellikler var mı? Varsa bu özellikler nelerdir?
Kadınlarda tahammül edemediğim bir özellik e, yok. E, gerçek aşkı aradığım için e, yok öyle bir şey yok. Yani bil- bilmiyorum, bu konuda yorum yapmayayım ben.
Ay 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 ne kadar da güzel yorumlar geldi.
Evet.
İnşallah tez vakitte gerçek aşkı bulursunuz.
Evet, evet inşallah.
Ee, peki ya Yener Bey, e, sizin böyle var mı kadınlarda tahammül edemediğiniz bir şeyler?
Ee, sonra konuşsak olur mu?
Olur. <laughs> Biz onu sonra konuşacakmışız. Gel gel sen. Ah Umut. Umut burada. Umut. Kalk oradan kalk. Gel.
Şey.
<laughs> Alalım şöyle. Piste alalım sizi. Dorukçuğum da buradaymış. Doruk'u da şöyle alalım. Gelin ortanıza geçeyim. Evet, bu iki yakışıklı yanımda. Bakalım onların kadınlarda tahammül edemediği ne gibi özellikler var? Dinliyoruz. Evet, buyurun.
Yok çok uzatma. Bir insan birini mutlu etmek istiyorsa cesur olmasını isterim. Anlamadan, dinlemeden yargılamamasını isterim. Arkanı dönüp gitmek en kolayı çünkü, değil mi?
Ay tabii. Ay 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 ay. Ne dertliymişsin sen be. Ne derdin varmış be Dorukçum benim be. Yani o zaman e, bize daha fazla böyle hani dertlerinden, tasalarından bahsetmek ister misin? Bahsedeceğin daha fazla şey var mı?
Yok, yoktur.
Var.
Başka bir şey yok.
Niye olmasın abi, var.
Bir insan birini seviyorsa cesur olmalı. Hiç kimseden hiçbir şeyden korkmamalı. Elinden tutabilmeli, seni seviyorum diyebilmeli.
Ya öyle mi olmalı? Madem bu kadar sevmediğim özelliğim vardı, niye benimle birliktesin o zaman?
Çünkü ben seni seviyorum. Gördüğün gibi ben cesurum. Seni sevdiğimi söyleyebiliyorum.
Ben de söylerim, ne var? Hem e, bilmiyor musun seni sevdiğimi ya?
Evlen o zaman benimle. Ben Nermin'i seviyorum. Onunla evlenip yuva kurmak istiyorum. Her sabah uyandığımda yanımda onu görmek istiyorum. Bunun mesleki yaptırımlarının da farkındayım. Ama hayatım boyunca masa başında kalmam gerek olsa da sensiz bir hayat düşünemiyorum.
Kamera! Kamera bana dön. Dön bana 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 dön. Gerçekten burada inanılmaz duygusal dakikalar yaşanıyor sevgili izleyiciler. Burada gözyaşları sel oldu. Masada ağlayan ağlayana, Mehmet Amir ağlama.
Benimle evlenir misin?
Evet, evlenirim.
Bravo be. Ay tebrik edelim. Ay
Görüyor musun bizimkini?
Darısı başına.
Ali komiserim.
canımız ya.
Gel kız gel.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.